Herkese merhaba. Bugün çok lezzetli bir çorba yapacağız arkadaşlar. Hem de çok kolay olacak. 4 kaşık çorbası, her malzemeden birer kaşık kullanmamız gerekiyordu ama biz biraz daha fazla kullandık. Kişi sayısına göre artırabilirsiniz ya da azaltabilirsiniz. Gördüğünüz gibi kırmızı ve yeşil mercimek, pirinç ve biraz da bulgur kullandık arkadaşlar. Dediğim gibi normalde bir kaşık olması gerekiyor ama biz biraz daha fazla kullandık. Sonra onları güzelce yıkadık. Bütün malzemeleri kişi sayısına göre artırabilirsiniz. Gördüğünüz gibi yıkadıktan sonra haşlayacağımız tencerenin içerisine koyuyoruz ve üzerine 1 litre su ilave ediyoruz. Biz daha sonra suyun miktarını da artıracağız. Eğer çorbayı koyu seviyorsanız eklemek zorunda değilsiniz. İlerleyen kısımlarda göstereceğim size çorbanın kıvamını. Altını açtık ve kaynamasını bekliyoruz. Şimdi terbiyesini yapmaya başlayacağız arkadaşlar. Dolu dolu bir yemek kaşığı gördüğünüz gibi un ilave ettik. Daha sonra bir adet tam yumurta, 1 su bardağı yoğurt ve 1 limon kullanacağız arkadaşlar. Biz yarım kullandık ama dilerseniz bir tam limon da kullanabilirsiniz. Ekşiyi sevip sevmemenize bağlı. Daha sonra isterseniz de çorbanıza ilave edebilirsiniz limonu. Bu tercih de tamamen size kalmış. Burada da size farklı bir limon sıkma yöntemi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi terbiyesini hazırlıyoruz. Yoğurdunu da ilave ettikten sonra karıştıracağız. Bütün aşamaları size ayrıntılı şekilde gösteriyorum. Aklınızda hiç soru işareti kalmasın. Bu kış günlerinde arkadaşlar bol bol çorba tüketelim. Çünkü çok fazla hastalık var. Herkes hasta. Çorbanızı farklı malzemelerle zenginleştirebilirsiniz. İsterseniz tavuk suyu, isterseniz et suyu kullanabilirsiniz. Çorba tüketimi sıcak sıcak gerçekten şu hastalıklı günlerde birebir iyi gelecek şeylerden bir tanesi. Beslenmemize çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çorba da bu besinlerden bir tanesi. Gördüğünüz gibi kuru bakliyatlarımız kaynamaya başladı. Üzerleri köpüklendi ve köpüklerini alıyoruz. Altını kısıyoruz ve malzemelerin iyice pişmesini bekliyoruz. Yaklaşık 20 dakika sonra içerisinden bir tanesini alıp pişip pişmediğini kontrol edebilirsiniz. Size en sert hangisi geliyorsa onu kontrol edip bakabilirsiniz yani. Malzemelerimiz güzelce haşlandıktan sonra terbiyenin içerisine biraz sıcak su ilave ediyoruz arkadaşlar. Çorbaya dökeceğimiz zaman kesilme olmasın diye, daha doğrusu tencereye dökeceğimiz zaman sıcak su ilavesi çok önemli arkadaşlar. Bu adımı atlamayın sakın. İyice karıştırıyoruz ki eklemesini yaptığımızda tencereye kesilme olmasın. Şimdi çorbanın üzerine yapacağımız sosa geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir adet küçük bir soğan kullandık. İsterseniz büyük de kullanabilirsiniz. Yemeklik olacak şekilde küçük küçük doğruyoruz. Gerçekten çok güzel bir çorba, çok kolay bir çorba. Farklılık arayanlara, normal çorbalardan sıkılıp biraz da başka çorbalar yapayım diyenlere gerçekten güzel bir tarif oluyor. Soğanı doğradıktan sonra gördüğünüz gibi yağın içerisinde güzelce kavuruyoruz. Bu sırada da sıcak suyla karıştırdığımız terbiyeyi tencerenin içerisine ilave etmeye başlıyoruz ve sürekli karıştırıyoruz ki kesilme olmasın.
Yaklaşık 1,5-2 dakika karıştırmamız yeterli olacaktır. Şerbiyeyi ekledikten sonra baktınız çorba çok koyu, içerisine yine sıcak su ilave edebilirsiniz. Çorba koyu kalsın isterseniz de ilave etmek zorunda değilsiniz. Gördüğünüz gibi soğanlar kavrulmaya devam ediyor. Dilerseniz içerisine tereyağı da ekleyebilirsiniz. Soğanların tereyağı ile birlikte kavurabilirsiniz. Biz hem tereyağı hem de sıvı yağ kullandık. Tercih tamamen size kalmış yani arkadaşlar, dilediğiniz malzemeyi kullanabilirsiniz. Soğan da kavrulduktan sonra üzerine istediğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. Biz biraz nane, biraz pul biber kullandık. Dileyen başka baharatlar da ekleyebilir. Acı olması için acı pul biber kullanabilir. Yani baharatta da istediğiniz gibi özgürsünüz. Bizim için bu iki baharat yeterli oldu arkadaşlar. Hafif kavurduktan sonra çorbamızın üzerine ilave edeceğiz ve çok güzel bir çorba ortaya çıkacak. Dediğim gibi farklı çorba arayanlara bence alternatif güzel bir tercih olabilir. Bu sıralar söylediğim gibi zaten soğuk havalarda yapılabilecek en iyi yemekler çorbalar. Sık sık tüketmemiz de gerekiyor. Gördüğünüz gibi şimdi çorbanın üzerine ilave ediyoruz soğanlarımızı, baharatlı karışımımızı. Efsane oldu. Bilindiği üzere de yoğurtlu çorbalarda tuzu en son ocağın altını kapattıktan sonra ekliyoruz arkadaşlar. Tencerede kalan yağı da çorbayla güzelce sıyırıyoruz ki orada da bir şey kalmasın. Bakın çok güzel bir çorba ortaya çıktı. Deneyen pul biberini ve nanesini daha yoğun da kullanabilir. Bizim için yeterli oldu dediğim gibi. Gerçekten çok ama çok lezzetli bir çorba oldu. İsteyen dediğim gibi üzerine tavuk suyu ya da kemik suyu ilave edebilir. 1,5 tatlı kaşığına yakında tuz kullandık. Tuzu dediğim gibi ocağın altını kapattıktan sonra ilave ettik. Güzelce tuzunu da karıştırdıktan sonra artık çorbamız yemeğe hazır. Sizler için sık sık çorba tarifleri paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Çünkü içerisine kullandığımız malzemelerle bol bol şifalı hale getirebiliyoruz çorbaları. Sık sık da tüketmemiz gerekiyor. Bence bağışıklık için de içerisine kemik suyu falan kullandığımızda çok da güzel oluyor. Lütfen tarifimi arkadaşlarınızla paylaşmayı, bol bol yorum yapmayı unutmayın. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Farklı tariflerde sağlıkla görüşmek üzere. Herkese iyi günler.